Maçın önünden maça nasıl baktığımıza ilk önce değinelim isterseniz. Yani Antalyaspor takımı iki parametre üzerinden değerlendirdik Antalyaspor takımını. Bir, top Antalyaspor'dayken gerçekten zor top kaybeden, topla iyi oyuncuları olan, atakta etkili bir takım. Yani her maç pozisyona girebilen bir potansiyelleri var. Diğer tarafa döndüğümüz zaman da top bize geçtiği zaman çok agresif olmayan bir rakip. Özellikle kazandığımız toplardan sonra pozisyonlar bulabileceğimizi düşündüğümüz bir rakipti. Çok pozisyonlu bir maç bekliyordum. Biz bunu kendi adımıza rakibe pozisyon verme anlamında minimize etme çabasıyla sahaya çıktık. Önde baskıyla maça başlamak istedik. Gerek rakibin avut atışlarında, gerek akan oyunda. Ama dediğim gibi kolay bir takım değil. Çözdüler bu baskıyı. Bazen bekler birebir adam eksiltti. Bazen orta sahaları iyi dokunuşlar yaptı. Ve bizi topun arkasına açıkçası ittiler. Biz de strateji değiştirdik ve topun arkasında kompakt olarak oynamaya başladık. Bu bize kazandığımız top sonraları güzel alanlar kazandırdı. Hem kazandığımız top sonrası geçişlerle birçok pozisyon bulduk. Hem de topu birinci bölgemizden üçüncü bölgemize pas oyunuyla taşıyarak pozisyonlar bulduk. Beklediğimiz kadar maçta pozisyona girdik ve 3 gol attık. Net bir galibiyet oldu. Antalyaspor sıfırda kalır mıydı maça baktığınız zaman? Hayır. Onların da birçok girişimi vardı. Dönem dönem iyi defans yaptık. Dönem dönem bir şekilde onlar sonlandıramadı ama onlar da hücumda etkisiz bir görüntü açıkçası sergilemediler. Oyuncularım baştan çalıştığımız opsiyonu denediler ve saha içerisinde anlık değiştirdiğimiz taktiksel duruma da iyi intibak sağladılar ve iyi bir mücadeleden sonra taraftarımızın önünde güzel bir galibiyete imza attılar. Onları kutluyorum. Türk sporunun önemli bir paydaşı olan hakemlerimiz bunu başarabilirdi. Ama maalesef buraya kadar geldi demek ki. Ben bir tanesini duydum. Başka olduğumu bilmiyorum. Bir maçta duydum bu hafta. 3 maçta mı var? Tamam, 3 maçta. Yani dediğim gibi biz bunu kotarabilseydik keşke. Yani sahada mutlaka hatalar olur ama VAR'da daha dikkatli olabilseydik. Hiç buralara gelmeseydi ama tansiyonu düşürecekse, Sonuçta ortaya bir fikir atıldı ve bu fikir şimdi uygulanıyor anladığım kadarıyla. Tansiyonu düşürecekse, daha doğru kararlar çıkacak ise ve bunun yanında tekrar bizim hakemlerimiz bundan yola çıkıp daha iyi performanslar göstereceklerse neden olmasın? Takip edeceğiz, göreceğiz. Dediğim gibi çok da karışmak istemiyorum ama kulağıma dışarıdan yabancı VAR hakemi getirildi cümlesi çok oturmuyor. Biz tekrar söylüyorum, bunu başarabilirdik.